Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Romanya Azerbaycan'dan doğalgaz alacak. Oysa Romanya bundan on yıl önce Karadeniz'de bol miktarda rezerv bulduğunu açıklamış. Komşu Macaristan bile hemen daha o an biz on beş yıllık doğal gazı şeyden Romanya'dan alırız diye açıklama yapmış idi. Allem ettiler, gallem ettiler, öyle oldu, böyle oldu falan. İşte bugün Romanya'nın geldiği nokta meydanda iki bin onda bulunan doğalgaza rağmen, iki bin on on iki arası bulunan doğalgaz rezervlerine rağmen şimdi Azerbaycan'dan doğalgaz alacak. Evet, bununla ilgili açıklamayı Romanya Enerji Bakanı Virgil Popescu yaptı. Romanya'nın Yunanistan ile Bulgaristan arasında işletmeye alınan boru hattı aracılığıyla Azerbaycan'dan gelen gazdan yararlanacağını duyurdu Roman Bakan. Bakan Popescu bir Ekim'de gerçekleşecek olan Yunanistan-Bulgaristan enterkonnektörünün işletmeye alınmasına davetliyiz dedi. Virgil Popescu bu duyuruyu bugün sabah saatlerinde yaptı. Ancak Bakan Popescu Romanya'nın bu ara bağlantı üzerinde fiilen gaz almaya başlayacağı anının ne zaman olacağıyla ilgili soruyu cevaplandırmaktan da kaçındı. Şimdi bu haberi Roman basını okurlarına aktarırken ilaveten şu açıklamayı yapıyor. Azerbaycan eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından kaynaklanan e, Kafkasya'da bir ülkedir. Resmi dil olan Azerice Türkçe'ye çok yakındır. Türkiye Ermenistan'la olan savaşı bağlamında, bağlamında da dahil olmak üzere Azerbaycan'ı güçlü bir şekilde desteklemektedir. Ermenistan ise Rusya tarafından destekleniyor. Yani Roman okura Azerbaycan gaz alacakları Azerbaycan'la ilgili bu açıklamayı yapıyor ve saygısız bir şekilde de e, Azerice Türkçe'ye çok yakın bir dildir diye e, açıklamada e, bulunuyor. Batı'nın bu öngörü, bu öngörüsüzlüğü, bu kafasızlığı olduğu sürece olduğu sürece işine diyecek yok. İşine diyecek yok. Ne denir buna? Yani nesini düzeltelim, nasıl e, düzeltelim? Onu sizin takdirinize bırakıyoruz. Tabii e, bugün Rom- e, Romanya'da gözlemlediğimiz e, kadarıyla e, Gittiğimiz yerlerde beş altı civarında e, Türk iş yeri e, dolaştık. Konuşulan konu işte Rusya, e, Ukrayna e, savaşı vesaire. Bu minvalde oldu. Bir enerji faturaları, e, işte kurulan, e, vatandaşa kurulan e, şeyler, e, tuzaklar vesaire. Yani şimdi bir de şu moda çıktı. Pandemiden sonra e, doğalgaz ve elektrik için e, evlerdeki bulunan saati okumaya kimse gelmiyor. Küresel ekonomik terörist e, firmalar oturdukları yerde fatura kesiyorlar. İşkembeden atarak, işkembeden e, yazarak. Bunları da e, bugün vatandaşın biri diyor ki e, yani gaz faturası işte daha evvel e, metreküpü bir elli üçten bilmem neyden e, dünya kadar e, şey kesmişler, gaz faturası kesmişler. Ya efendim işte bu Ağustos'tan sonra zam yapıyor. E, vatandaş da e, işte, attığı gazın e, haddi hesabı yok. Araldaki fırılda aktarmaya da benim mecalim yok yani. İşin e, şey açığı. Elektrik şirketi o da başlamış bir taraftan e, gaz satmaya. E, o, onu beğenmezsen bu firmaya geç. Geç altı ay sonra bunlar öbürünün iki katı zam yapıyor. Bu sefer geri eski firmaya da dönüp de ben sana geri geldim nasıl e, diyeceksin, şey yapacaksın. Ha, bütün bunlar e, Avrupa ülkelerinde yaşanan e, sorunlar. Ha, çözülmez sorunlar da e, değil. Hollanda e, enerji faturasını, elektrik faturasını özellikle eski fiyattan e, vatandaşlarına yansıtacağını, e, oluşan zammı yansıtmayacağını, bunun devlet bütçesinden karşılaşacağını, karşılanacağını duyurdu. Belçika işte ayda iki yüz euro vatandaşlarına enerji desteği veriyor. Almanya altmış beş milyar euroluk enerji desteği açıkladı. Ama öbür taraftan da Doğu Avrupa ülkeleri de bu İtalyan elektrik şirketi, Fransız gaz şirketi bu küresel batılı şirketlere soydurulmaya da devam ediliyor yani. Bunun başka bir izah tarzı yok. Söylenecek bir şey yok yani. O açıdan ahlaksızlık gerçekten diz boyu. Bütün bunlar yetmiyor gibi Putin'in seferberlik açıklaması, o da ayrı bir şey yarattı. Batı'da panik yarattı.
Putin'in ülkesinde seferberlik ilan etmesi, tabii burada şey de var. Yani kendi gündemlerini kendileri belirliyorlar ama gündem belirlerken aradan da şeyi kaçırıyorlar. Yani Putin seferberlik ilan ediyor. Öbür tarafta Ukrayna'da kopartılan dört ayrı bölge, dört ayrı bölgede de Rusya'ya bağlanması için referandum hazırlığı yapılıyor. Ha şimdi bugün kimse referandum hazırlığını konuşulmuyor. Hazırlıktan da vazgeçtik. Önümüzdeki bir iki gün içerisinde iki bölgede birkaç gün içerisinde referandum olacak. Öbürleri de öbür iki ülkede takvim açıklayacak. Bu Batı'da konuşuluyor mu? Hayır, bu konuşulmuyor. Ne konuşuluyor? Putin'in seferberliği ve tehdidi konuşuluyor. Yani hem yani gündemi belirlerken kendi amacını da sessiz sedasız gerçekleştiriliyor. üç beş gün sonra Donetsk, öbürü ayrılıkçı bölgeler bağlandı Rusya'ya. Atadın bir vali oldu bitti. Siz de şeyle Putin'in seferberliğini konuşun durun. Ha, bu açıdan e, tablo böyleyken Batılı ülkeler de bunu nasıl değerlendirmiş? Bunu da Veryansın T V'de haberleştirmişler, derlemişler. Biz de o derlemeyi size aktarmaya çalışacağız. Yani bununla ilgili Ukrayna Cumhurbaşkanlığı danışmanı, danışman, danışman Mihailo Podolyak, Rusya'nın kısmi seferberlik ilan etmesinin sürpriz bir gelişme olmadığını ve bu kararın savaşın Moskova'nın planladığı gibi gitmediğini gösterdiğini söyledi. İngiltere, Putin'in tehditleri ciddiye alınmalı diyor. Gördüğünüz gibi hiç şeye, öbür referandum içine değinen yok. Rusya'da kısmi seferberliğin kapsamı konusunda açıklamalar peş peşe yapılırken Putin'in açıklamalarına bir tepki de İngiltere'den e, gelmiş. Dışişleri Ofisi'nde Devlet Bakanı Gillian Keegan konuya ilişkin açıklamasında Putin'in tehditlerinin ciddiye alınması gerektiğini belirtmiş. Keegan İngiliz medyasına yaptığı açıklamada Putin'in Batı'ya çok sayıda Batı'ya çok sayıda silahı olduğu yönündeki tehdidini ürpertici olarak nitelendirdi. Bu ciddi bir tehdit ama daha önce yapılmış bir tehdit diyen Keegan, Putin'in tehdidi ciddiye alınmalı. Bu açıkça bir gerginlik tırmanışıdır şeklinde konuştu.
Amerika Birleşik Devletleri de akıl verdiği Ukrayna gibi yaptığı açıklamada bu zayıflık ve başarısızlığın işaretleridir diyor Putin'in seferberlik ilan edişini. A B D'nin Ukrayna Büyükelçisi Britge Brink resmi Twitter hesabı üzerinde yaptığı açıklamada seferberlik klik kararının zayıflık işareti olduğunu belirterek sahte referandumlar ve seferberlik kararı Rusya'nın başarısızlığının işaretleridir. A B D Ukrayna topraklarının ilhakını asla tanımayacak ve ne kadar sürerse sürsün Ukrayna'nın yanında olmaya devam edecektir dedi. Yani laf cambazı. Lafla Ukrayna'nın yanında olacaklar. Almanya Rusya'dan yanlış bir adım daha açıklamasını yaptı. Alman Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Robert Habeck, Putin'in açıkladığı karara yönelik Rusya'dan gelen bir başka kötü ve yanlış adım yorumunu yaptı ve bu hamleye karşı nasıl cevap verileceği konusunda istişare edileceğini belirtti. Çek Cumhuriyeti savaşı tırmandırma girişimi olarak değerlendirdi Putin'in seferberlik ilanını. Çek Cumhuriyeti Başbakanı Petr Fiala, Vladimir Putin'in ilan ettiği kısmi seferberliği Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşı tırmandırma girişi olarak yorumladı. Letonya, Nazi Almanyası kadar tehlikeli açıklamasını yaptı. Letonya Dışişleri Bakanı Edgars Rinkevics ilk defa bakan seviyesinde birisi açıklama yapıyor. Moskova'nın ilan ettiği kısmi seferberlikten kaçan Rus vatandaşlardan güvenlik endişeleri sebebiyle ülkesinde sığınma imkanı sağlanmayacağını duyurdu. Moskova'nın şantajına boyun eğilmemesi gerektiğini söyleyerek Ukrayna'ya destek çağrısı yapan Rinkevics günümüzde Rusya'nın Avrupa ve dünya barışına yönelik olarak Nazi Almanyası kadar tehlike arz ettiğini söyledi. Şimdi e, tablo bu. Batı'da yapılan e, açıklamalarda kabaca bu. E, ben samimi görüşümü söyleyeyim. Ukrayna, Rusya için Afganistan bataklığı gibi bir yer olacak. Yani e, bunu e, görmek için kahin olmaya, stratejist olmaya falan da gerek yok. Ama tabii bunu yaparken de öbür tarafta e, şey de var. Yani dikkat edilirse bu Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyada önceki gün e, New York'ta yaptığı açıklamaların birinde şöyle bir ifade kullandı. O gözden kaçtı e, benim görebildiğim kadarıyla e, basında, yerli ve yabancı basında onun üzerinde çok durulmadı. Her iki ülke içinde diyor e, Normale dönüş için işte e, uygun bir şey bulunmalı, çözüm bulunmalı e, diyor. Yani değerli bir çözüm bulunmalı ki yani savaş sona ersin, Ukrayna'da geriye çekilsin, Rusya'da geriye çekilsin ama kimse e, bu geriye çekilişler için de biz yendik, öteki yendi falan şeklinde bir yorum yapılmayacak. E, şeyi, iki ülkeyi kamuoylarını tatmin edebilecek bir çözüm şekli benim anladığım kadarıyla. Ama böyle bir çözüm şekli var mı, bulunur mu? Onu önümüzdeki günlerde e, yaşayıp e, göreceğiz. Yani burası bir gerçek. Savaşın şu anda iki kazananı var. Kim? Amerika ve Rusya. Amerika kazanıyor, silah satıyor. Amerika kazanıyor, Avrupa'yı kendi avucunun içine aldı. Ee, orada işte gaz eksiği, petrol eksiği, şu eksiği, bu eksiği onları dilediği fiyata bu ülkelere e, satıyor. E, Amerika kazandı. En büyük üyesi olduğu e, NATO'da işte savunmaya, NATO üyesi ülkelerin savunmaya harcadıkları paranın büyüklüğünü de bu vesileyle e, garanti altına e, almış oldu. Rusya da öbür tarafta, bir tarafta orada gaz yakıyor, gaz yakıyor, işte yakarım vermem e, gibi bir hava içerisinde. Diğer tarafta da öbür tarafta işte Çin'e, Hindistan'a, e, oraya buraya, e, Doğu'ya, Asya'ya gaz ve petrol satmaya devam ediyor. Batı'ya eskide işte örnek olarak veriyorum yüz ton satıp bir milyon alıyorsa şimdi on ton satıyor bir milyon alıyor. Daha az zahmet, daha çok e, kar. E, o da e, şeyli, kazançlı. Dolayısıyla dünya bu iki küresel gücün kıskacından, iki de değil, öbür tarafta işte bunların yetersiz kaldığı yerde e, Çin var. Çin de e, dünya başına e, bela olacak. Bunların kıskacında dünya nasıl kurtarılacak, kurtarılacak, kurtarılır? Orasını şimdilik e, şey biliyor, e, Allah biliyor. E, yaşayıp e, göreceğiz. Evet, evet efendim, bugün programımız bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz.